Evet, Mehmet dayı aşı yapıyor. Çok iyi dinleyin. Bak, kepir aşısı yapacağız. Ne aşısı yapıyoruz? Kep, kepir aşısını yapıyoruz. Göz aşısı. Durgun göz aşısı. Bundan sonra durgun olabilir. Evet. Bakın Mehmet dayı nasıl bir e, nasıl bir sistem ile gözü alıyor. Bak. Aldı. Şu yandan da Mehmet dayı bak nasıl bir sistem ile alıyor. Aldı. V harfini buldu. Mehmet dayı bastırıyor. Çıt dedi mi? Dedi. Gözün altı dolu mu? Bak. Dolu. E peki bugün ayın kaçı? yirmi sekiz Temmuz. Ha, sürgün de olabilir mi bu? Olabilir. Durgun da olabilir bu. Sürgün de olabilir. Duruma bağlı. Evet. Bak. Mehmet dayı şöyle buraları bir kesti. Kestikten sonra yavaşça şurayı da açmak üzere açtı. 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 Bak. Yavaşça, hiç acele etmeyeceksin Mehmet dayı. Çünkü bizi Bulgaristan, Almanya, Fransa, diğer ülkelerden izleyenler oldukça çok. İtalya. Yani buralardan izleyenler çok. Mehmet dayı bak ikisinin arasından yavaşça geçirdi, geçirdi ve yerine yerleştiriyor. Bak, oturdu mu? Oturdu. İyi dikkat et Mehmet dayı. Çiftli bıçaka karşı değiliz. Benim de var çiftli bıçakım. Ama bu sizin için daha kolay. Herkesin çiftli bıçağı olmayabilir. E, çiftli bıçak olmayınca yapılır mı? Yapılır. Bak. Bak. Şöyle kestim. Oturdu mu? Oturdu. Şimdi bunun sarma şeklinde geçiyorum. Evet. Peki bunu kaş gibi yapman lazım Mehmet dayı. Bunu saat şu anda yediye yirmi var. Öğlenin sıcağında yapılması doğru olmaz. Evet, gözün üstünden. Gözün üstünden tekrar hiç acele etmiyoruz. Bastırıyorum. Bastırıyorum. Ve şu şekilde tekrar geçtim. Ve çok sıkıştırmadan bir daha geçiyorum. Gözü kapatmadan. Bak Mehmet dayı. Yaşar Aydoğdu taktiğidir bu. Şurayı bastırır. Havasını alır. Tekrar altından. Bunun yüzük şeklinde de iyi olur. Pencere şeklinde de iyi olur. Bu T göz aşısı. Bu şekilde sıkıştıkça kere gayet güzel netice alır. E Yaşar Aydoğdu'nun buna çok ihtiyacı olduğundan değil, bu kepir. Kepir cevizini çoğaltmamız lazım. Kepir neyin cevizi? Denizli Çameli'nin cevizi. E, kepir cevizi kaliteli bir ceviz. Yüksek rakımlarda Olan bir ceviz. Evet, bu şekilde tut, yapıldı. Peki Yaşar Aydoğdu bunun dışında ne yapıyor? Bak altına da vurdum. O sizi aldatmasın. Bak üstten şurayı körelttim. Şurayı körelttim. Şurayı körelttim. Şuraları körelttim. Buradan hayat devam ediyor. Peki şun, Yaşar Aydoğdu bunu tutturdun mu? Bakın arkadaşlar hiç sekme var mı? bir, iki, üç. Kaman bir vurduk bunlara. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Peki bunlar neyi? Bunlar kaman bir. Bu neyi? Kepir. E peki Yaşar Aydoğdu bunları ince ayrıntısına kadar anlatıyor. Bunun sebebi neyi? Herkes öğrensin diye. Şu Abdurrahim Karakoç şiiriyle Yaşar Aydoğdu bitiriyor. Anlamayız kopya nedir, asıl ne? Perde sahne, koro, solo, fasıl ne? Üç kağıtta erken nedir, usul ne? Biz ne bilek, beyim, büyükler bilir. Herkese Güzelpınar'dan sevgiler, saygılar, selamlar.